Tadımız tuzumuz kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok hafif ve lezzetli pasta tarifim var. Bunun için öncelikle 4 adet yumurta, 1 su bardağı şekeri çırpma kabımızın içerisine alalım ve 10 dakika boyunca mikserin yüksek devirinde çırpalım. Eğer kullanmış olduğunuz yumurta küçük boysa 5 adet kullanmanızı tavsiye ederim. Güzelce yumurta ve şekeri çırptıktan sonra şeker tamamen erimiş olmalı mutlaka. Bu yüzden oda ısısında yumurta kullanırsanız her zaman çok daha olumlu sonuç elde edersiniz. İçerisine 1 su bardağı un ekliyorum. Eleyerek eklemenizi tavsiye ederim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitrelik bardaktır. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. Ve spatulam ile yavaş yavaş yumurtayı söndürmeden karıştırıyorum. Bu arada fırınımı alt üst ayarda 180 derecede ısınmaya bıraktım. Ben büyük boy borcam kullanacağım ama size tavsiyem kare borcam veya dikdörtgen borcam kullanmanızı öneririm. Büyük borcamda daha bereketli oluyor ama biraz ince düşüyor. O yüzden eğer kalabalık değilseniz kare veya dikdörtgen borcamda yapmanızı tavsiye ederim. Büyük boy borcamın tabanını yağlıyorum. Sadece tabanını yağlayın, kenarlarını yağlamayın. Ve kek harcını döküyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. Tezgaha birkaç kez vurup içerisindeki hava kabarcıkları varsa çıkartıyorum ve alt üst ayarda 180 derecede ısınmış fırına sürüyorum. Güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Fırından kek çıktıktan sonra 1 çay bardağı şeker, 2,5 su bardağı süt ilave edip şeker eriyene kadar çırpıyorum. Süt şerbetli bir tatlı olacak. O yüzden inanılmaz hafif ve lezzetli oluyor. Şeker eridikten sonra bir kenara alalım. Şerbetimiz hazır. Şimdi muhallebimiz için 1 litre sütü tencereme ekliyorum. 8 yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum.
5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ocağa almadan önce çırpıcım ile güzelce karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra ocağa alıyorum ve kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim kaynamaya başladı. Şöyle bir dakika kadar daha çırpıp ocaktan alacağım. Kek fırından çıktıktan sonra ılımaya bırakıyoruz. Soğuğa yakın bir ılık olsun. Hatta soğuduktan sonra da dökebilirsiniz ama sıcak sıcakken asla dökmeyin, hamur olur kekiniz. Soğumuş olan keke şerbetimizi döküyoruz. Zaten hemen sünger gibi çekecektir. Muhallebimizin içerisine bir paket krem şantinin içinde 2 poşet çıkıyor ya, onun bir poşetini ekleyin ve güzelce çırpın krem şantiyle. Dilerseniz bu esnada mikser, blender vesaire kullanabilirsiniz. Ama ben el çırpıcısı ile hemen güzelce çırptım. Krem şanti tamamen karışana kadar karıştıralım. Az malzemeli, kolay, pratik ama herkesin çok beğendiği bir sütlü tatlıdır. Yemekten sonra hafif olduğu için gayet güzel gidiyor çayla beraber. Hazırlamış olduğum muhallebiyi kekimin üzerine döküyorum. Her tarafını eşit miktarda gelecek şekilde yayıyorum. Söylemiş olduğum gibi eğer kalabalık değilseniz kare veya dikdörtgen, yani bir tık daha küçük bir borcamda yapabilirsiniz. O zaman daha kalın olacaktır dilimler. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Ve gelin pastamız hazır.
Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz.
Diyor.
Tamamen soğuduktan sonra pastamı dilimlere bölüyorum. 15 dilime böldüm ve sizlere içini göstermek istiyorum.
D, D, A,
Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz bu hafif ve lezzetli tatlıyı. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.